Sen bale yapıyordun değil mi?
Evet.
Ay ne güzel ya. Ben de yapabilsem keşke.
Yani istiyorsan sana öğretebilirim.
Bu yaştan sonra ne balesi kızım?
Ay Sibel öyle deme ya. Böyle uçuş uçuş elbiseler falan.
Ay hiç tarzım değil benim vallahi. O ne öyle? Çocuk elbisesi gibi.
Yani illa tütü giymiyorsun bale yaparken.
Doğru. Ben nereden bileceğim ki?
Sen bugün seyretmiştin değil mi Melis'i? Nasıldı?
Ne bileyim kızım, ne anlarım ben. İyiydi. Fena değildi. Çay yok mu?
Koyayım ben.
Ben de yardım edeyim.
Gülüm bana da koyar mısın?
Ne oluyor kızım sana ya? Astın suratını oturdun oraya.
Sen beni boş ver canım. Git yeni arkadaşınla ilgilen.
Hayda. O da nereden çıktı şimdi ya?
Merhaba ben Mercan. Bana da bale öğretir misin? Zengin arkadaşlara bu kadar meraklı olduğunu bilmiyordum.
Ne alıp veremediğin var senin şu kızla? Hı? Hayır Fiko'ya yürüyor desem anlayacağım ama. Yo, alakaları bile yok. Hakan'la takılıyorlar besbelli. Sana ne oluyor?
Hakan bizim arkadaşımız sonuçta. Hem bu kızın sevgilisi yok muydu? Ne ayak? Ben Hakan üzülecek diye korkuyorum.
İyi de sana ne?
Aman be, tamam.
Yani bir dakika şimdi. Kardeşim doymuyor, doğru söylüyorsun. Sado sen doymuyor musun?
Oğlum ben doymuyorum ama. Tavuk da çok güzel be.
Şişt, kızım dur ya, ben hallederim. İnciteceksin bir yerini.
İncinsin. Ne olacak ki?
Olmaz. Sen bana lazımsın.
Lazımsın derken? Kime?
Sana kim lazım?
Ay yardım edeyim istersen.
Olur mu ya, sen misafirsin.
Ama kıza ayıp oluyor.
Alışkındır benim gülüm. Değil mi gülüm?
Alışkındır senin gülün öküzlere.
Üşüdün mü sen?
Yo. Şimdi sen üşüyeceksin böyle.
Yok, iyiyim ben.